Herkese merhaba. Korsan deyince aklımıza ne geliyor değil mi? Göz bantları, omza konmuş bir papağan, belki bir de hazine haritası. Ama işin aslı hiç de öyle değil. Bugün o romantik Hollywood hikayelerini bir kenara bırakıyoruz ve uluslararası hukukun o soğuk, net dünyasına dalıyoruz. Birini gerçekten korsan yapan şey neymiş, o keskin çizgiyi neresi çiziyormuş, gelin ona bakalım. İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Çünkü bir eyleme korsanlık dediğiniz an, uluslararası hukukun en ama en güçlü kozlarından biri sahneye çıkıyor. Evrensel yargı yetkisi. Peki bir eylemin bu kadar ağır bir etiketi alması için hangi şartlar gerekiyor? Yani ne olursa birine sen korsansın diyebiliyoruz. Hadi gelin bu kuralları birlikte inceleyelim. Yol haritamız da oldukça belli. Önce şu efsaneleri bir kenara bırakıp işin resmi tanımına bakacağız. Sonra o karmaşık tanımı dört basit kurala ayıracağız. Böylece çok daha anlaşılır olacak. Korsan gemisi ne demek onu göreceğiz. Açık denizlerde adalet nasıl sağlanıyor onu anlayacağız. Ve en sonda da bütün bu eski kurallar bugün bizim için neden hala bu kadar önemli, işte onu konuşacağız. Evet, ilk durağımızla başlayalım. Korsanlık, efsanenin ötesinde. Şimdi kurguyu tamamen unutun. Deniz hukukunun o somut, bazen de insanı gerçekten şaşırtan gerçeklerine dalıyoruz. Ve inanın bana, gerçekler filmlerden çok daha ilginç olabiliyor. Hazine haritalarını unutun diyoruz çünkü uluslararası hukukun derdi romantizm değil, tamamen pratik. Bu tanım bir film senaryosu yazmak için değil, küresel ticaretin can damarı olan okyanuslarda düzeni sağlamak için tasarlanmış çok önemli bir alet aslında. Amaç ne peki? Çok basit. Hepimizin ortak çıkarı olan o güvenli deniz yollarını korumak. Bu kadar.
Pekala, şimdi işin tam kalbine iniyoruz. Hani şu modern korsanlık anlayışını şekillendiren temel metin var ya, işte o bin dokuz yüz seksen iki tarihli Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi. Gelin bir yakından bakalım. Çünkü bu metin kelimelerin aslında ne kadar güçlü olabileceğinin en net kanıtı.
Evet, kabul ediyorum. İlk bakışta oldukça yoğun ve hukuki bir dil, değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Şimdi bu karmaşık cümlenin içindeki en önemli parçaları tek tek ayıklayacağız ve her şeyi çok daha basit bir hale getireceğiz. İşte geldik en can alıcı noktaya. Şimdi o uzun, karmaşık hukuki tanımı alıyoruz ve herkesin anlayabileceği dört basit kurala bölüyoruz. Bir nevi kontrol listesi gibi düşünün. Bir olayın korsanlık olup olmadığını anlamak için bu dört adımı kontrol etmeniz yeterli olacak. İşte yasal kontrol listemiz bu dört adımdan oluşuyor. Eylem, amaç, hedef ve konum. Ve buradaki en önemli kural şu. Bir eylemin yasal olarak korsanlık sayılması için bu listedeki bütün kutucukları işaretlemesi lazım. Tek bir tanesi bile eksik kalırsa o olay hukuken başka bir şey olabilir, ciddi bir suç olabilir ama korsanlık olmaz. Hukuk bu konuda inanılmaz net.
Hadi bu maddeleri biraz daha açalım. Eylem ne demek? İçinde mutlaka şiddet, birini yasa dışı alıkoyma ya da bildiğimiz yağma olmalı.
Amaç, işte bu çok kritik. Özel amaçlar için olmalı. Yani siyasi bir hedefi olmayacak, bir devlet adına yapılmayacak, tamamen kişisel çıkar, para, kazanç için. Hedef, bir gemi başka bir gemiye saldırmalı, gemideki insanlara veya mallara. Ve son olarak konum. Bu da çok önemli. Olay açık denizlerde yaşanmalı. Yani hiçbir ülkenin tek başına sözünün geçmediği uluslararası sularda. İşte bu dört şart bir araya geldiğinde korsanlığın yasal tanımı ortaya çıkıyor.
Peki, eylemin kurallarını anladık. O zaman bir sonraki mantıklı soruya geçelim. Peki ya gemi? Bir gemiyi ne korsan gemisi yapar?
Cevap aslında çok basit. Bir gemi, eğer içindeki insanlar onu korsanlık yapmak için kullanma niyetindeyse, o gemi korsan gemisi sayılır. Yani hukukun baktığı şey geminin büyüklüğü, hızı ya da ne kadar korkutucu göründüğü değil. Hayır. Sıradan bir balıkçı teknesini bile bir anda korsan gemisine dönüştüren tek bir şey var, onu yönetenlerin niyeti. Her şey niyetle ilgili.
İşte burada gerçekten ilginç bir detay var. Düşünün, bir yanda normal, özel bir tekne var, korsanlık için kullanılıyor. Diğer yanda ise koskoca bir devletin savaş gemisi var ama mürettebatı isyan edip gemiyi ele geçirmiş ve korsanlık yapmaya başlamış. Hukuk diyor ki, benim için ikisi arasında hiçbir fark yok. İkisi de korsan gemisidir. Çünkü yasa geminin kimliğine ya da geçmişine değil, o an ne amaçla kullanıldığına bakıyor. Bu kadar net.
Peki, diyelim ki bir olay oldu ve dört kuralın hepsini de karşıladı. Geminin de korsan gemisi olduğuna karar verildi. E, sonra ne oluyor? İşte şimdi bütün bu tanımların bizi getirdiği o nihai sonuca geliyoruz. Korsanları diğer bütün suçlulardan ayıran ve onları adeta tüm insanlığın düşmanı ilan eden o çok güçlü yasal ilkeye. Bu ilkenin adı evrensel yargı yetkisi. Bunu uluslararası hukukun bir nevi süper gücü gibi düşünebilirsiniz. Normalde bilirsiniz, bir ülke sadece kendi sınırları içinde işlenen suçları yargılar. Ama evrensel yargı yetkisi devreye girdiğinde bütün sınırlar ortadan kalkar. Korsanlık suçu için dünyanın hiçbir yeri güvenli değildir. Saklanacakları, sığınacakları hiçbir liman kalmaz. Peki bu süper güç pratikte ne anlama geliyor? Şunu anlama geliyor. Herhangi bir ülkenin donanması şüpheli bir gemiyi durdurup arayabilir. Eğer geminin korsan gemisi olduğu kesinleşirse ona el koyabilir, mürettebatı yani korsanları tutuklayabilir. Ve en ilginci, onları kendi ülkesine götürüp kendi yasalarına göre yargılayabilir. Hatta isterse ben yargılamak istemiyorum deyip yargılamak isteyen başka bir ülkeye de teslim edebilir. Yani kısacası korsanlar yakalandığı an kendilerini bütün dünyaya karşı sorumlu bulurlar. Bu, okyanuslarda onlara karşı birleşmiş bir dünya demek. Peki, bütün bu anlattıklarımız, yüzlerce yıllık kurallar, tanımlar, bunlar sadece tarih kitaplarında kalmış eski hikayeler mi? Hani göz bantları gibi, tahta bacaklar gibi?
Cevap, kesinlikle hayır. Şimdi bu kuralların bugünün dünyasında, yani yirmi birinci yüzyılda neden hala hayati derecede önemli olduğuna bir bakalım. Bu yasal çerçevenin sadece tarih olmadığını anlamak çok önemli. Bu, bugün hala küresel ticareti koruyan, okyanuslarda güvenliği sağlayan, yaşayan, nefes alan bir araç. Düşünsenize, o okyanuslarda hiçbir ülkenin tek başına tam yetkisi yok. İşte bu kurallar sayesinde tüm dünya bir araya gelip ortak çıkarlarını koruyabiliyor. Bugün kullandığınız cep telefonundan, içtiğiniz kahveye kadar pek çok şeyin güvenle size ulaşmasını sağlayan şey aslında bu yüzlerce yıllık hukuk temelidir. Ve kapanışı sizi üzerinde düşünmeye davet eden bir soruyla yapmak istiyorum. Yapay zekanın yönettiği insansız gemiler, siber saldırılar, yeni nesil deniz tehditleri, bunlarla dolu bir geleceğe doğru gidiyoruz. Peki, yelkenli gemiler ve kılıçlar döneminden kalma bu klasik yasalar, yarının dünyasında da denizleri güvende tutmaya yetecek mi? İşte bu, deniz hukukunun geleceği üzerine kafa yormak için bence harika bir soru. Bu konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler.